Herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün güzel bir saya çöreği yapacağım. Hemen yapımına geçelim. Bir su bardağı ılık sütümüz var. Onu kasemize ekleyelim. Yarım su bardağı da yine ılık suyumuz var. Tuzumuzu da ekleyelim. dört su bardağı unumuz var. Onu da kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Bir paket kabartma tozu arkadaşlar. Mayasız olacak kabartma tozuyla yapıyoruz. Hemen yoğurmaya başlayalım. Arkadaşlar yoğurdu unutmuştum. iki kaşık da yoğurdumuz var. Bunu da ekledim. Şimdi yoğurmaya devam ediyorum. Ölçülerimiz klasik bardaklarla arkadaşlar. Unu da aynı bardakla ölçtüm. Unumuzun dört su bardağı unu hepsini kullandım. dört su bardağı un tam denk geldi arkadaşlar. Başka ilave etmeyeceğim. Hamurumu altı yedi dakika yoğurdum arkadaşlar. Güzel hamur oldu. Ele yapışan yumuşak bir hamur. Görüyorsunuz ipek gibi oldu. Şimdi tezgahıma alacağım hamuru. Un serptik arkadaşlar biraz. Şimdi hamurumuzu masamızın üzerine alalım. Toparlayalım. Pıtır pıtır kabarıyor arkadaşlar hamur. Şimdi dört parçaya böleceğiz arkadaşlar hamuru. Kestiğimiz parçaları bezeleyeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde şu kenara koyalım.
Çok kolay, çok basit arkadaşlar. Akşamdan hazırlayıp sabah pişirebilirsiniz kahvaltıya. Görüyorsunuz hamurum da çok güzel olmuş arkadaşlar. Bakın pürüzsüz, çok güzel. Şimdi üzerini kapatacağım. Bir on beş dakika dinlendireceğim arkadaşlar. Önce kurumasın diye şöyle poşetle kapatacağım arkadaşlar. Bir tane de bez örtüyorum üstüne. Şu şekilde on beş dakika dinlendirelim. Hamurlarımızın üzerini açtık arkadaşlar. on beş dakika dinlendirdim. Bir tane bir tane açacağız şimdi hamurlar arkadaşlar. Üzerine un serperek dinlendiği için de kolay açılacak arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Şöyle katlayacağım. Kenara bırakacağım. Diğer bezeyi açacağım. Şimdi diğer bezemizi açalım. Bunları koyacak yer olmadığı için üzerine un serpip öyle katlayacağım. Şöyle koyacağım. Kenara bırakacağım. Bunu da açtık. Sonuncu bezeye geldim.
Yeterli arkadaşlar. Şimdi üzerlerinin yağsını süreceğiz arkadaşlar. Burada yüz gram tereyağı var. Yarım çay bardağı sıvı yağ var. Onları erittim arkadaşlar. Yağ soğudu. Şimdi hamurlarımızın üzerine her yerine eşit şekilde yağımızı ekliyoruz. Şu şekilde de yaparsak her yerine yağ gelecek arkadaşlar. Her tarafına geldi. Şimdi diğer hamurumuzu da üzerine koyacağız. Onu da şu şekilde. Onu da aynı şekilde yağlıyoruz. Fırçayla da her yerine şöyle eşit gelecek şekilde her yerine fırçayla değdirelim arkadaşlar. Her yerine yağ gelsin. Şimdi aynı şekilde diğer hamurumuzu da alıyoruz. Şu şekilde. Açtığımız hamurların her yerine yağın gelmesine dikkat edelim arkadaşlar. Hamurum şimdiden kabarıyor arkadaşlar. Sonuncu hamurumuzu da koyalım. Bunu da açalım. Arkadaşlar kanalımda çok güzel tariflerim var. Kurabiyeler, yemekler, tatlılar, poğaçalar, börekler. Kanalımı ziyaret edip tariflerimden yararlanabilirsiniz. Eğer videolarımı da izliyorsanız, abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Küçük bir emoji, bir kalp atabilirsiniz. Hepinizden Allah razı olsun.
Vallahi arkadaşlar hamur o kadar güzel olmuş ki bir bakın. Kabardı şimdiden. Maşallah. Sonuncu hamurumuzu da bitirdik. Şimdi biraz daha elimizin hamurumuzu çekiştiriyoruz. Elimizle şu şekilde zaten yağladık. Yağlı olduğu için de açılacak arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi hamurumuzu rulo şeklini verip şu şekilde katlıyoruz. Ama serbest olarak katlıyoruz. Eğer çok sıkı yaparsanız böreğiniz, çöreğiniz sıkış olur arkadaşlar. Onun için çöreğimizin sıkış olmaması için gevşek bir şekilde yan yapacağız. Bol bir şekilde sıkmayacağız. Şekilde gördüğünüz gibi şu şekilde de biraz şöyle yapalım. Sündürelim. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi gül böreği şeklini vererek hamurumuzu yuvarlıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi şu şekilde katlıyoruz. Hamurumuzun üzerini kapatıp bir saate yakın buzdolabında bekleteceğiz arkadaşlar. Ondan sonra pişirmeye geçeceğiz. Şöyle tabağıma alıyorum. Üzerinde streçleyeceğim arkadaşlar. Bir saat dolapta bekleteceğim. Şöyle streçleyelim. Gördüğünüz gibi şu şekilde dolapta bekleteceğiz. Çok kolay, çok basit, çok çabuk oluyor arkadaşlar. Bu şekilde yapıp hazırlayıp tepsiye de hazırlayabilirsiniz. Dolaba koyup sabah pişirebilirsiniz kahvaltınıza. Hamurumuz bir saat dinlendi. Hamurumuzu yanmaz kağıdın üzerine aldık arkadaşlar. Şimdi oklavayla büyüteceğiz.
Şu şekilde bastırarak elinizle de büyütebilirsiniz. Çok güzel bir börek arkadaşlar, mutlaka deneyin. Çöreğimizin işlemi bitti arkadaşlar. Şimdi tepsimize çöreğimizi kaydıralım. Şimdi bir adet yumurtamız var arkadaşlar. Onu da üzerine attık. Her yerine şöyle yumurtayı sürüyoruz. Şimdi önceden ısıttığımız yüz doksan derece fırına çöreğimizi gönderiyoruz arkadaşlar. Saya çöreğimiz pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel, muhteşem görünüyor. Şimdi üzerine bir bez örtüp bir beş dakika beklesin. Ondan sonra size içinin dokusunu göstereceğim. Şimdi çöreğimizin dokusuna bakalım arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Arkası, önü çok güzel pişmiş. Şimdi sizlere bakın. Çıtır çıtır olmuş arkadaşlar. Bakın. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Kat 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 açılmış. Bakın. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.